Üçüncü çakramız, üçüncü kapımız güç kapısı. Güç kapısının en önemli özelliği şu arkadaşlar. Ergenlik döneminde oluşmaya başlar bu çakra ve ilk yetişkinlik dönemine kadar gelişimini ve oluşumunu tamamlar. Peki ergenlik dönemi ne demek? Çocukluk döneminde biz ailemizin elinde bir hamur gibi yoğruluruz. Hem aile hem de geniş aile ve toplum tarafından bize şekiller verilir. Ve biz bu şekillere uyum sağlarız. İçeriden isyan ettiğimiz noktalar olsa bile bunu söyleyebilecek ne güce ne de yaşa sahip oluruz. Çünkü çocuk ve bebeklik döneminde tabii ki anne babamıza ve topluma sıkı sıkıya ihtiyacımız var. Eğer onlarla bu ilişkiyi kuramazsak kendimizi güvende hissetmeyiz ve tehlikede hissederiz. Yaşamımızı devam ettirebilmek için onlara ihtiyacımız var. Güç kapısına geldiğimiz süreçte yapılacak, yani güç kapısının en önemli özelliklerinden biri hayır diyebilmek. Kendi kişiliğimizi ve kimliğimizi oluşturabilmek için hayırları bu dönem söylemeye başlamamız gerekiyor. Aslında bir isyan dönemi, hayırları söyleme dönemi. Dolayısıyla kendi kişiliğimizi ve kimliğimizi oluşturduğumuz bir dönem. Aileden aldığımız güzellikler tabii ki var. Aileden aldıklarımızın üstüne kendi hakikatime, kimliğime uygun özellikleri ben araştırıp, önce hayırlarımı söyleyip, itirazlarımı söyleyip, sonra araştırıp bana uygun olanları kabul edip bunları birleştirdiğimde tam ve yetkin bir kişilik oluşturmuş oluyorum. Bu her dönem mümkün olmuyor. Aileler olarak bizler çocukların hayırlarına, isyanlarına tepkiyle karşılık veriyoruz ve bunları bastırmaya çalışıyoruz. Ama asıl önemli olan çocukların itirazlarına ve hayırlarına alan açabilmek. Buna izinli olduklarını söyleyebilmek ve kendilerini ortaya koymalarına fırsat tanıyabilmek. Tabii bu dönem bazılarımız için inanılmaz yıkıcı, öfke dolu, patlamalarla dolu bir dönem olabiliyor. Bunun sebebi nedir? Eğer çocuklar kendilerinin dinlenilmediğini düşünüyorsa, anlaşılmadığını düşünüyorsa ve kendini ifade etme konusunda izinli olmadığını düşünüyorsa, o zaman çok yüksek perdeden öfkelerin ve şiddetli tavırların olduğu bir dönem yaşanıyor. O zaman ergenlerimizde böyle sorunlar varsa kendimize ona yeteri kadar alan açabiliyor muyum?
Onu duyabiliyor muyum? Onu anlayabiliyor muyum? Ya da gerçekten onu dinleyebiliyor muyum? Sorularını kendimize sormamız gereken bir dönem. Dinlemekten kasıt ne söylediğini duyup ona cevaplar vermek, geçiştirmek değil. Gözlerine bakarak, onu anlayarak, oturup dinleyip anlayış geliştirebiliyor muyuz? Bu çok önemli arkadaşlar. Bununla ilgili özellikle kendinize bu soruları sormanızı tavsiye ederim. Güç kapısı, yani üçüncü kapı bizim yeniden doğduğumuz bir dönem. İlk doğumumuzu anneden doğduğumuzda biyolojik doğum olarak gerçekleştiriyoruz. İkinci doğumu ise güç kapısı dediğimiz kapının oluşumu sırasında hayırlarımızı söyleyerek kendimizi yeniden inşa ettiğimiz, tıpkı şimdiye kadar anne baba ve toplumun ördüğü bir kozanın içinden bir kelebek olarak çıktığımız ikinci doğumu gerçekleştirdiğimiz dönem. O yüzden çok önemli ve elzem bir durum kapsıyor. Peki burada da ağır hasarlar olabilir, orta hasarlar olabilir, yüzeyel hasarlar olabilir. Bu hasarların şiddetine göre yaşadığımız durumlarda şiddetini ayarlayacaktır diye düşünüyorum. Evet, yine güç kapısının en önemli ikinci özelliği otoriteyle olan ilişkimizin yansıdığı bir dönem. Yani otoriteyle nasıl bir ilişki kuruyoruz? Eğer üçüncü çakrada hasarlar varsa otoriteyle kurduğumuz ilişkilerde de çok büyük hasarlar var demektir. İş yerinde mobbing görüyorsa bir kişi mutlaka otoriteyle ilgili, yani anne ya da babayla ilgili sorunları vardır. Bunu nasıl anlayacağız? Mobbing gördüğü patronu bir kadın patronsa o zaman şunu unutmamalı ki kendi ailesinde eril olan, otorite olan figür annedir ve anne otoritesiyle sorununu çözebilmek için kadın patronundan mobbing uygulaması yaşar. Ve anne ile ilişkisini aslında dönüştürmek için böyle bir problem ortaya çıkar. Sistem bunu telafi etmek için sana bir fırsat sunmuştur. Eğer mobbing gördüğün patronun erkekse o zaman sizin evde eril olan, otorite olan figür baba figürüdür ve baba otoritesiyle ilgili bir sorun vardır. Bu sorunun travmalarını mobbing görerek yeniden gündeme getirip çözmek için bir fırsat bulmuş olur kişi.
Tabii ben şimdi mobbing görerek çözüm için bir fırsat bulmuştur dediğimde nasıl yani ben mobbing görmek benim isteğim mi ya da bu nasıl bir çözüm getirebilir diyebiliriz. Şunu unutmayalım, sistem her dönem bizim çözemediğimiz sorunlarla ilgili tekrarlayan döngüleri, travmaları ve olayları bizim hayatımıza yeniden getirir. Her getirdiği dönemde bize çözüm için bir fırsat sunar. Eğer biz o fırsatı değerlendiremezsek, çözemezsek bir sonraki yıllarda yeniden bu konuyla ilgili problemleri hayatımızda göreceğiz demektir. Bu böyle işliyor. Yani mecburuz bir sorunla karşılaştığımızda o sorunun altında yatan sebepleri bulup dönüştürmeye ve oradan şifalanmış bir şekilde ayrılmaya mecburuz. Yoksa o tekrarlayan döngülerin içinde kısır döngüde geçen bir hayat yaşar hale geliriz. Evet arkadaşlar, burada güç kapısında belirteceğim üçüncü önemli noktada burada hasarı olan kişiler adrenal bağımlısı ve tehlikeli olan olaylar, eylemler, işlere karşı bir yatkınlık taşırlar. Nerede tehlike var kendilerini orada bulurlar. Peki burada bir otorite figürüyle olan sorunu söyledik. İsyan ve itiraz varsa otoriteye karşı buradaki hasarları anlayalım ki 3. çakrada. Ama bunun tam tersi de olabilir. Otorite gördüğümüzde ya da bizden daha güçlü olduğunu düşündüğümüz biriyle bir araya geldiğimizde hemen kabule geçiyorsak, itiraz edemiyorsak, ne söylerse sesimiz çıkmıyor ve kendimizi ifade edemiyorsak o zaman da bilelim ki yine 3. çakrada ağır hasarlar var demektir. Her kapıda, her çakrada belirttiğim gibi burada da şunu belirtmek istiyorum. Kalbinrehberliği.com web sitemizde bu konuyla ilgili yine ayrıntılı yazılar var. Lütfen bu yazıları okuyun çünkü bunlar size katkı olsun diye özellikle yaşadığınız problemleri seçerek görünür hale gelmesine niyet ederek hazırladığımız yazılar. Bu yazıları okuyun. Burada eğer size de ait sorunlar varsa bilin ki güç kapınızda, 3. kapınızda hasarlar var. Ve bu hasarlar ağır olabilir, orta çapta olabilir, yüzeyel olabilir. Hepsini dönüştürmek gerekiyor. Bunu dönüştürebilmek için ergenlik dönemine de bakmak gerektiğini bir taraftan hatırlayalım. Ama bizim sistemimizde sadece bu yaşam sürecinden etkilenmediğimizi, Her daim anlattığımı biliyorsunuz. Eğer ergenlik dönemindeyse sizin hasarlarınız, bilin ki atalarınızın da ergenlik döneminde yaşanmış travmaları yine sizin 3. çakranızda, güç kapınızda kaydedilmiştir. Bu verilere de ulaşmak gerekiyor. Eğer daha derinden bir çözüm ve farkındalık istiyorsanız yine eğitimlerimizi ve profesyonel bireysel seanslarımızı inceleyebilirsiniz ve ilgili numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Şifa ile kolaylıkla dönüşümü olsun diyorum hepiniz için.